Bir gün kara bulutlar göklerimizde konaklamıştı. Yaylılar gelip geçiyordu güneyden. Örtük, kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçen. Milletin yüreği kan ağlıyordu.
Vatanın bağrına düşman dayamıştı hançerini. Yok mudur kurtaracak bahtı kara mabedini? Askerler gelip geçiyordu güneyden. Yaralı, hasta, yorgun askerler. Akşam olmuştu, yurda toplanıyordu. Sağ kalan yiğitler birer birer.
Analar haber soruyordu güneyden. Tarlalar, ırmaklar kadar durgun analar. Örtük kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçen, gökyüzünde kara kara bulutlar. Hayın mı hayın? Bir gün gelir hesabını sorarız. Buralarda durmayın.
Kemal Paşa, şanlı komutan, yetiş bize çöllerde bile olsan. İnanç doldur, güç doldur içimize. Bir görseydin ağlardın halimize. Vatanın bağrına düşman dayasın hançerini. Bulunur kurtaracak bahtı kara maderini.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Uyanın Samsunlular. Uyumak ölüme eş. Diriltin ruhunuzu. Ufukta bir gemi var.
Ufukta bir gemi var.
Karadeniz, Karadeniz, gelen düşman değil biziz. Yarım asır beklediğin Barbaros'un hafidiyiz. Onun sana selamı var, selamı var. Diyor ki düşmanın ne canı var. Dolsun onun sularından, orada Türk sancağı var. Onun sana selamı var, selamı var. Diyor ki düşmanın ne canı var. Dolsun onun sularından, orada Türk sancağı var. Selam sana şanlı sancak.
Ben Bandırma vapuru. Esme rüzgar, esme, halim perişan. Ben Karadeniz'de dalgalarla boğuşan küçük, köhne bir tekne. Baştan ayağa iman dolu. Bu hasretlik daha ne kadar uzar? Uçmak isterim Samsun'a doğru.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman bu, tüterdi bacasından. Bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanında bu gemiden atılan demir değildi sarılan ana yurda. Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan. Karadeniz'in halini bir görmeliydiniz. Kalktı ayağa, ardı sıra baktı dalgalar. Kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
Ön sözüm istiklaldir, son sözüm ya istiklal ya ölüm. Ön sözüm istiklaldir, son sözüm ya istiklal ya ölüm. Ön sözüm istiklaldir, son sözüm ya istiklal ya ölüm. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Yükselen ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren al yüzlü doğan güneş.
Bu ne inançtı ki Kemal Paşa atının teri kurumadan sürüp geldin yeni yeni savaşların peşinde. Bir selam gibi gitti Erzurum'a, bin selam gibi geldi Sivas'a, Erzurum'dan. Dağlar alçaldı yol vermeye, temizlendi ikliminden, karından. Analar bacılar yola döküldü, cephane taşıdı arkasından. Yer gök inledi, bir yol daha Kurtuluş Savaşı'ndan.
Yediyordu Elif kanısını, kara geceden geceden. Sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu, inliyordu dağın ardı yasla, her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşardı. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola önceden önceden. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahzundu büsbütün sarı kız. Yanı sıra Elif kuvvetliydi kanı başında. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Durdu birdenbire kocabaş. Ova bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Ta gerilerden başka kanılar yetişti. Geçti gacur gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifçik. Düşünceden, düşünceden.
Aman kocabaş, vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götürür ana, çocuk, mermisini askerciğin. Bak hele üzerinden ses seda uzaklaşır. Düşerim gerilere, iyiceden, iyiceden.
Kocabaş yığıldı çamura. Büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanısı? Kocabaşın yerine koştu kendini Elifçik. Yürüdü düşman üstüne. Yüceden, yüceden.
Biz biliriz bizim işlerimizi. İşimiz kimseden sorulmamıştır. Kılıçla, mızrakla, topla, tüfekle. Başımız bir kere eğilmemiştir. Anası, bacısı, kızı, kızanı. Bizim gibi millet görülmemiştir.
Kayalardan kayalarla kopan kartallar çırpıyor ışıkta yaldızlanan kanatlarını. Alev bilekli süvariler kamçılıyor, şaha kalkan atlarını. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. İşte şu güneşten düşen ateşle milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini, şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at.
Merdivenlerimizin çengelini yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler, güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Haykırdı en önde giden, emreden, bu ses, bu sesin kuvveti, bu kuvvet. Yarılaç kurtların gözlerine perde vuran, onları oldukları yerde durduran kuvvet. Emret ki ölelim, emret. Akın var güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizsiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık meziyetlerinin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil istikbali sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizlersiniz. Ey büyük ata! Ey büyük ata! Türk gençliği olarak, Türk gençliği olarak özgürlüğün, özgürlüğün, bağımsızlığın, bağımsızlığın, egemenliğin, egemenliğin, Cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her zaman, her yerde ve her durumda, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize, bütün zorlukları yeneceğimize, namus ve şeref sözü verir, namus ve şeref sözü verir, kendimizi kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı kutlama programı sona ermiş.